Size teşekkür ederim.
Yapmayın.
İzmirli kız sever misin Ahmet? Arkadaşlar kalbi güzel olsun be.
Raziyeciğim. E, sana güveniyorum Raziyeciğim. Mustafa, Semih, Ela, Ece artık.
Ne onlar, ne sayıyorsun ya sen öyle?
<laughs> Yani yayında bana yardım edebilecek kim varsa, yani yardım edebilecek kim varsa sevenlerime sesleniyorum buradan.
Hayatına giren kadınları mı sayıyorsun?
Bedo hoş geldin.
<laughs> Tam tam tam.
Bilek Bey ne iş yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben lojistik işiyle uğraşıyorum. Villam var, villamı kiralıyorum günlük aynı zamanda.
<laughs> Selvi, teşekkür ederim Selvi.
Bazen tanımadığımız insanlara kiralıyoruz villayı.
Gizem, bir tanem neredesin Gizem'im? <laughs> Ulan Bilek.
Ya bazen sıkıntılar oluyor arkadaşlar ama Raziyeciğim
Usera, teşekkür ederim. İki, aa öne geçti tekrar. Arkadaşlar şu arkadaşımızın winini alabilir miyiz?
hadi hadi yenelim şunu.
Şu,
Yenelim. Hayır, winimi vermeyeceğim winimi abi.
şu temiz yüzlü arkadaşın bir winini alalım ya.
Şu karizmatik Ahmet'in winlerini alalım. Üç winini alalım onun.
Kanka sen alırsın da. <laughs> Hadi Gizem hadi.
Oo.
<laughs> Arayı açalım arayı.
Ahmet kaç yaşındaydın sen?
Boğa burcuyum. Hayırdır oğlum, niye soruyorsun yaşımı? Nereye bağlayacağını çok iyi biliyorum ben. <laughs> Ya oğlum.
Raziye, öpüyorum seni.
Kanka senin senin ağzın iyi laf yapıyor ha.
Teşekkür ederim. Raziye yet- yeter bu bize. Şimdilik yeter herhalde. Son otuz saniye atmazlarsa bu win'i kazandık.
Yeter mi? Oğlum saçmalama, kazandık biz, manyak mısın?
Yo yo biz kazandık gibi. Ya da dur.
<laughs>
Raziye bekle dur, belli olmaz bu şimdi. Son saniye atarlar.
Güzel.
Son son saniye atabilirler arkadaşlar.
Sürprizimizi yapalım.
Son on saniyeyi bekleyelim.
Sürprizimizi yapalım.
Harekete göre harekete göre bir şey yapalım yani.
Arkadaşlar. Son, son beş saniyede, son üç saniyede atalım.
Hmm.
Merve, bütün insanlar yaşlanıyor be. Sadece bana ait değil.
Altın, altın kapılarımız kan olmasın arkadaşlar. Dilancım hoş geldin, merhaba.
Her zaman kanka at yarışlarında da öyledir ya.
Aman aman diyeyim arkadaşlar, son saniye hareket olmasın.
Arkadan gelen kazanır.
Raziyeciğim teşekkür ederim bir tanem. Ama yenildik mi? Al işte ya. Ama bak son saniye, son saniye. Senin bu dört winini alacağım ama ben şimdi.
Selvi, Gizem.
Ben senin bu dört winini alacağım ama şimdi seyret.
Kanka alırsın ama.
He. dört winin, dört winini alacağım. Hadi.
Arkadaşlar son saniyede ne yani neyse.
Son saniyelerin adamısın ha.
Kanka sen senin dişlerin ne kadar beyaz lan? Göster bakayım.
Filtre kullanıyorum kanka.
Filtre yüzünden mi böyle?
Ha, aynen.
Diş macunu reklamı falan gelmiyor mu bir şey?
Geldi oynadım ben, atayım sana.
Ciddi misin ya?
Fotoğrafını istiyorum. Tabii tabii.
Serap, teşekkür ederim. Bu
Culpa Mia'daki adama benziyor diyorlar.
Neredeki?
Yeni bir İspanyol dizisi varmış. Oradaki çocuğu bana benzetiyorlar da.
Abi ben bu ara ben bu ara yeni film bulamıyorum ya. Çok büyük bir sorun yaşıyorum yani.
Saatlik sıralamada altmış yedinciyiz arkadaşlar. İlk beşe girer miyiz? İpana'da oynadın mı lan harbiden?
Luka'dan korkuyor musun diyor. Arkadaşlar Luka ile e, Luka ile bir sıkıntımız yok.
İpana, İpana reklamında oynadın mı harbiden?
Luka'yı severim.
Ha?
İpana değil bu Powerdent diye bir Powerdent diye bir diş macunu şeyi çıktı markası.
Powerdent.
Son üç iki yüz senedir piyasada. Aynen. Onun
Nerede yapılıyor? Zeytinburnu'nda falan mı? Powerdent.
Zeytinburnu'nda şeyde kaçak bir fabrikada altta aşağıda yapıyorlar.
Ulan ya. <laughs>
Deli bir açacağım göstereceğim. Aa, inanmıyor. Neydi lan adı hakikaten?
Arkadaşlar
Powerdent miydi?
yukarıya bir yirmi bin beğeni yapabilir miyiz ya? Size zahmet.
Ana.
Çift tıklayalım mı ekranlara? Eda teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bizimkilerin de beni arayacağı tuttu anasını satayım.
Aylin teşekkür ederim.
Nazlı neredesin Nazlı? Oo benim benimkiler yok ya piyasada.
Çift tıklayalım da yukarıya bir yirmi bin beğeni yapalım ya.
Tatlı hoş geldin.
Size zahmet.
Hoş geldin.
Şöyle burnuma doğru tıklayalım. Burnuma doğru.
Ben ben de tıklayacağım.
Kanka ben sana tıklıyorum biliyorsun.
Ben de tıklayacağım.
Öyle biliyorum.
İyiyy.
<laughs>
Yani seviyeye bak Allah'ım ya. Ahmet sen beni niye çağırmadın peki?
Seviye yerlerde ya. Kanka seviyeyi biraz çıkarabilir miyiz lütfen yukarıya doğru?
Lansmana. O, çıkayım o zaman ben.
Aynen kankam, sana zahmet. <laughs>
Ya nasıl hiç bu hiç şey de yapmıyor hemen.
Aslan kardeşim benim. Saçmalama. Vallahi bak kanka.
Abi
Arkandan da söylerim bunu. Arkandan da konuşurum. Sen tam bir e, yani harbi muhabbet edilecek adamsın. Bak çok ciddiyim. Seviyen bence çok, bunu ciddi söylüyorum.
Ben
Makara yapmıyorum.
ben ben de keza o şekilde söylüyorum.
Böyle al iki üç saat kanka muhabbet et.
Yani
Hani çık dışarıya gez.
sen de benim için gerçekten öylesin.
Eyvallah. Ekin iyi mi?
Yani herkese söylerim Ahmet çok çok iyi çocuk diye.
Sağ ol kankam.
Yani keşke gitmeseydi dedim yani. Keşke gitmeseydi dedim yani.
Eyvallah eyvallah. Bir tanesi. Ama yalan yok. İlk geldiğimde seni sevmiyordum kanka.
Çünkü sar
Hiç içim ısınmamış.
beni mi?
Ha ha evet. Hani şey biraz biraz rolcü gibiydin ya da karakterin gerçekçi olduğu için sahte davranmıyordun.
Bana mı? Benim öyledir abi ben.
Zamanla demek ki insan seviyormuş seni herhalde.
Kanka ben geç alışıyorum. Bir şeyleri böyle şey yapmam lazım.
Yo daha iyi zaten kanka.
Hani böyle karşıdan alınca böyle direkt böyle yavşaklaşma olayı olmuyor bende.
Anladım anladım. Evet. Yo bence en iyisini yapıyorsun moruk. Doğru söylüyorsun.
Direkt yav direkt yavşaklaşma olayı. <laughs> Tabire bakalım.
<laughs> Arkadaşlar ezelim. Farkı açalım. Abi bana iki x vermiyor TikTok. Bana ya bu TikTok niye bana böyle yapıyor ya? Oğlum iki x görevi bile vermiyor bana ya.
Bana da hiç vermedi ya, çok enteresan.
Ya abi TikTok sen var ya harbiden.
Bana
Şimdi hesabı kapatacaklar.
bana win de nasip olmadı.
Neyse bir şey söylemiyorum. iki x yok ya, şaka gibi.
Boş ver kanka. Boş ver dediğin gibi kapatırlar hesabı.
Şu, milletin yayını keşfete düşüyor. Bizim yayınımız keşfete de düşmüyor. Ben anlamadım ki. Hesapla alakalı bir problem mi bu?
Büyük ihtimal, büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Senin de mi düşmüyor?
Arkadaşlar aynen öyle. Benim de düşmüyor artık ya. Şu diş macunu reklamını arıyordum da arkadaşlar. Şunu birden son otuz saniye bir hareket yapalım da yenelim ya.
Bilek akaretlerde birilerinin, birilerinden niye kaçıyordu? Sen akaretlerde birilerinden mi kaçıyordun?
Yo.
Aleyna on K, e, iki gün yirmi K'ya kiraladım.
Arkadaşlar ben çok hızlı yürüyorum. Ee, arkadaşlarım da her zaman beni uyarır yürürken. Ulan biraz yavaşla diye.
bir artı bir ev. bir artı bir ev sahibinden bakıyorum.
Belki
Arkadaşlar son beş saniye.
ölüm Allah'ın emri. Hadi arkadaşlar.
Son beş saniye.
Bu sefer yenelim be. Hadi ya dört binini alalım arkadaşlar. Bakın atalım arkadaşlar son saniye.
Gizem. Güzelim eyvallah sağ ol.
Allah'ın hakkı üçtür. Dur.
Arkadaşlar benim ev artık sirke kokacak sadece. Ama bir şeyde kararsızım. Elma sirkesi mi, üzüm sirkesi mi? Ona tam karar veremedim.
Ya bana var ya çığlık attım ya o muhabbete. Ben böyle kendi halinde işte bir şişe viskimi alıp <laughs> takılan bir adam.
Öyle ama öyle değil mi kanka? Sen geldin bana biliyorsun. Ha?
Çok iyi. Ben ne zaman geldim ya? Geldim mi oraya?
<laughs> Oğlum.
Ben, ben hiç gelmedim ki oğlum.
Selam. Eyvallah. Sağ ol.
Ben hiç geldiğimi hatırlamıyorum.
Ay, ben o zaman hayal gördüm kanka. Sana benziyordu demek ki bir arkadaş.
Belki de. Yani ben herkesi bana benzetiyorlar zaten.
Büşra teşekkür ederim.
Ben de anlamadım.
Na, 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 na.
<clears throat> Pardon.
Selvi eyvallah. Yerde yatan fileye benziyordu diyor. <laughs>
Nerede lan?
Yasin'in paylaştığında yerde birisi yatıyor ya. Üstünde bir kız kırbaçlıyor, bir şey yapıyor.
Bir tanesi de Twitter'da şey yapmış.
<laughs>
Kısmetse olur bilek değil mi diye. Saçı uzun.
Yok artık. İyi ki Allah'tan saçı uzun, yoksa şey yapacaktı. Ahmet olabilir mi acaba falan. Büşra teşekkür ederim.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Yer arıyorlar. Yemin ediyorum yer arıyorlar ya.
Kanka insanlar hala bana soruyorlar biliyor musun?
Şeylere.
Ahmet bu sen misin falan diye.
<laughs>
Diyor, diyorum ki abi bana benziyor mu o ya Allah aşkına?
So- sol baştan Ahmet Bilek,
<laughs>
Kerem, Sarı Burak. Ben kadroyu söylüyorum arkadaşlar.
Ha iki X. Arkadaşlar hedefe ulaştık tamam. iki x'e direkt ezebilir miyiz? Şu iki x'i özledik ya.
Evet arkadaşlar, iki x açabilirsek yeneriz bence ya bu arada.
Günalım teşekkür ederim.
Geri geldim arkadaşlar, bulamıyorum çünkü. Ee, bakayım kim- kimden yardım?
Kankam seni kırbaçlayacağız, hazır mısın?
Ya kimden yardım alabilirim acaba? Dur bakıyorum hemen.
Seni yere yatırıp üstüne basacağız kanka, sırtına.
Yayın, yayınımda kimse yok şu an ya. Seni azıcık e, saygıya davet ediyorum.
Kankam sırtına basacağız dedim, bir şey demedim. Tamam, müsaade var mı?
Yok.
<laughs>
Hasan hoş geldin Hasan. Gıcık bilek diyor. Ne oldu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne oldu Hasan? Hasan Hüseyin.
Selvi dur onu şimdi söylemiyorum.
Tekrar hoş geldin. Arkadaşlar bakın yedi saniye kaldı. Puanı yakalayamadık. beş beşlik bir şey gelsin, açalım şunu.
Bir şey söyleyeceğim sen. Kanka kısmetse olur da kaç bölümdür yarışıyorsun? yüz altmış, yüz seksen.
Kanka kaçıncı bölümdeyiz işte, yüz sekseni yayınlıyorlar şu an. yüz seksen bölümdür oradayım. Psikolojim bozuldu. Böyle bir insan değilim ben. Tatlı şeker.
Arkadaşlar iki x açıldı hadi. Vuralım. Vuralım.
Ya bende kimse yok ya.
Kırbaçlayalım şu arkadaşı.
Olanlar da gitti bende ya. Şevki kırıldı Nazlı'nın. Nazlı vardı ya az önce. Son saniye gelince bütün şevki gitti kızın.
<laughs> iki x'teyiz arkadaşlar.
Allah Allah'tan Zeynep var.
iki x'i değerlendirelim. Parfüm ne haber? İyi Ece, senden ne haber?
Aya benzer yüreğim. Peki şeyi ne yapacaksın kardeşim? Uzi gitmiş Mustafa Sandal'ı eleştirmiş işte, ben onun arkasında çıkmam falan.
Ya abi gerçekten çok üzüldüm kanka ya. Yani geldiğimiz, geldiğimiz noktaya bak.
Yeni nesil, yeni nesil kafalar bunlar işte baba.
Bak başarılı olabilirsin. Tamam herkes biliyor oğlum. Senin şu an daha çok para kazandığını herkes biliyor. Bunu değil mi? Kimse inkar edemez. Ama sen mütevazi olsan orada emin ol daha çok sevilirsin.
Aynen öyle.
Bence.
Abi büyüdük, bak büyüdükçe küçülmen lazım bu hayatta.
Kesinlikle. Bak Mustafa Sandal ne demiş? Hiç altını bozmadan.
Mesela bunu sen yapamıyorsun abi.
Ben yapamıyor muyum? Ulan mütevazıyım sana karşı işte, görmüyor musun?
Bu en mütevazı halim bu kadar diyorsun. Yanlış anlama diyorsun yani.
Yani şu kadar.
<laughs> Şu kadar yeter.
Kanka senin saçların neyle yıkıyorsun saçını?
Kanka bildiğimiz şampuan olur ya evlerde hani.
Diyorlar ki Hacı Şakir'le mi yıkıyorlar?
Yok. Gliss var ya, Gliss diye bir şampuan var.
Gliss.
Hı hı. Özel.
Ben kalıp sabunla yıkıyorum kanka, kalıp sabun.
Olabilir abi. O da çok güzel oluyor. Daha şekil alıyor. Daha çabuk şekil alıyor. Yapıyorsan ciddi söylüyorum. Köleyle yıkıyor diyenler var.
Neyle?
<laughs>
Selvi teşekkür ederim.
Oo. Zeynep'ciğim güveniyorum sana.
Buram buram acı.
Son on saniye. Sedra'cığım güveniyorum size.
Aa son on saniye arkadaşlar. beş birim almış.
Yapalım arkadaşlar şunu, bakın hatırlattım.
Büşra. Ne oldu Büşra?
Çözmemiz lazım bu işi.
Kazanıyorlar arkadaşlar.
Ne, nereye kazandın? Ne oldu? Neyi kazandın?
Tetikte olun, kazanıyorlar.
Neyi kazandın? Hadi nerede?
Eyvallah Büşra.